Aynı amaç uğruna bir araya gelen insanların çalıştığı yerlerdir dernekler. Şimdi bir tanesine konuk oluyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sizlere Çanakkale Arıcılar Birliği'nden sesleniyoruz. Yanımızda başkanımız Cahit İleri var. Bakalım bize sektörle ilgili neler anlatacaklar. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Öncelikle sizleri ve birliğinizi tanıyabilir miyiz? Çanakkale Arıcılar Birliği ne zamandan beri hizmet veriyor?
Evet, tabii gururla biz 2003 yılında arkadaşlarımızın bir grup arıcının kurduğu birlik daha sonra bizim başkanlığımızda bugünlere kadar geldi. Şu an 320 üreticimiz, 750 ton bal üretme kapasitemiz ve buna bağlı olarak yaklaşık polen ve arı sütü üretimimiz de beraberimize geliyor.
Evet, tesisinizle birlikte burada üyelerinizle kendi markanız adı altında bal üretip satışını gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Zaten yanımızda yaptığımız ballardan bazı örnekler de var.
Evet.
Şimdi öncelikle Çanakkale Arıcılar Birliği adı altında üyelerinizin isimleriyle onların size getirdiği balları üretip satışını yaptırtıyorsunuz. Aynı zamanda gene kendi Arıburnu markanızla gene hizmet veriyorsunuz. Bize markanızı, tesisinizi tanıtır mısınız?
Şimdi o projemiz Türkiye'de belki ilk sayılabilir. Ben böyle bir işlerlik kazanılan bir projeyi duymadım. O bizim biraz uçuk kaçık düşüncelerimizden kaynaklanıyor. Arıcılar belli bir zaman kovanlarıyla uğraşıyorlar. Belli zamandan sonra ballarını aldıktan sonra boşta kalıyorlar. Dolayısıyla ürettikleri balları da kendileri yöresel pazarlarda satmak istiyorlar ve kendine ait markasıyla satmak istiyorlar.
Hı.
Bu mümkün olmuyor. Biz dedik ki üyelerimize biz markamızı alalım. Sizin ballarınızı biz paketleyelim, tekrar size verelim ama ballar hepsi kontrolden geçmiş olsun, hepsi tahlilden geçmiş olsun. Vatandaşın aradığı, istediği tüm özellikleri içersin ve dolayısıyla siz kendi boş zamanlarınızdaki zamanlarınızı balınızı satarak değerlendirmiş olursunuz dedik.
Hı hı.
O projeyi hayata geçirdik ve Çanakkale Arıcılar Birliği markasıyla yeni bir üretime geçtik. Üyelerimiz kendi ballarını satmak istiyorlarsa bize getiriyorlar. O balları tahlilden geçiriyoruz, paketliyoruz, tekrar kendilerine veriyoruz. Onlar da evden, mahalleden, arabasından, efendime söyleyeyim pazardan bir şekilde ballarını.
Rahatlıkla sizin markanızın adı altında satış yapabiliyorlar.
Evet.
Çünkü buraya gelen bütün ballar üniversiteye gönderilerek testten geçiriliyor.
Evet. Evet.
Siz üretimi de burada ona göre yapıyorsunuz.
Evet.
Peki biz tabii ki sahte balı, orijinal balı anlayamayız.
Evet.
Peki neye göre seçeceğiz o halde?
Şimdi biz de anlayamıyoruz. Yani biz işin içindeyiz. Ben yaklaşık 30 yılı aşkın arıcılık içindeyim. Ki dededen kalma bu iş bize intikal etmiş durumda. Biz de bakışla, akışkanlıkla, kokuyla falan balı anlamak mümkün değil.
Hı hı.
Balı muhakkak bilgisayar ortamında tahlil sonucunda ancak balın içeriği, kimyasal özelliği, pestisit kalıntıları, balın değerleri, kaynağı ancak onlarla mümkün olabiliyor. Biz de bu açıda Türkiye'de TÜBİTAK'tan sonra veya TÜBİTAK'la beraber aynı seviyede akredite olmuş Ege Üniversitesi'ne bağlı ARGEFAR Laboratuvarı özellikle tahlil konusunda bize yardımcı oluyor. Tahlillerimizi gönderiyoruz. Onlar daha doğrusu numunelerimizi gönderiyoruz. Tahlilleri bize yapıp gönderiyorlar. Dolayısıyla eğer ürünümüz Türk Gıda Kodeksi bal tebliğine uygunluğu eğer varsa bir şekilde paketlemeye giriyor.
Onay gördüyse eğer.
Eğer uygun değilse paketlemeye de girmiyor.
Cahit Bey, hedefler arasında neler var? Özellikle Çanakkale Arıcılar Birliği ileriki projelerde neler yapacak?
Vallahi hedefler arasında neler yok. Aslında şu an biz arı ürünleri konusunda <clears throat> tüm dünyanın geldiği son noktayı yakalayıp daha ilerilere götürmek istiyoruz. Yani burada biz amacımız Türkiye'deki balın geldiği noktanın çok çok üstünde bir amaç sergiliyoruz. Hatta bununla ilgili bir Avrupa Birliği projesinin içindeyiz. Bu proje kapsamında 6 tane Avrupa ülkesini gezdik. Onların arıcılık konusunda yaptıklarını yakından gördük. Ve arı ürünleri konusunda gelinen noktaları bizzat yerinde inceledik. Biz onlardan daha iyi, daha üstün olmak için uğraşıyoruz. Ve diğer arı ürünleri, balın dışındaki diğer arı ürünlerinde markalı olarak piyasaya vermek ve halkın güvenine farklı ürünleri de sunmak istiyoruz.
Evet, uluslararası bazda da çalışmalarınızı ileriki dönemlerde göreceğiz demek oluyor bu.
İnşallah.
Peki son olarak izleyicilerimize vermek istediğiniz mesaj nedir?
Vermek istediğim mesaj, Arıburnu markası binbir emeğin, binbir çilenin çok özenli bir çalışmanın sonucu. Yani Arıburnu markalı ürünleri herkes gönül rahatlığıyla alabilir. İçinde nedir, ne vardır diye hiç sorgulamadan. Çünkü bunu sorgulamaların bizler tarafından yapılıyor. Çok ince testten geçiriliyor ve halkın istifadesine sunuyor. Gerçek bal istiyorlarsa, ağız tadı bal yemek istiyorlarsa Arıburnu'nu seçecekler.
O halde izleyicilerimize şöyle diyebiliriz. Gerçek balı yemek istiyorlarsa bu işe emek vermiş, yıllarını adamış profesyonel bir ekiple çalışan Çanakkale Arıcılar Birliği'nin markası olan Arıburnu'ndan istedikleri kadar bal temin edebilirler.
Aynen.
Güzel balımızı da böylelikle gerçekten değişmemiş öz has haliyle de sizden temin ediyorlar. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için. Çünkü biz çok fazla reklam bütçemiz yok. Halka her zaman kendimizi anlatma fırsatımız olmuyor. Sizler bu konuda bahane olduğunuz için ben teşekkür ediyorum.
Evet, bizler de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Çanakkale Arı Yetiştiriciliği Birliği'nden seslendik. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.